Konya yolu burası. Konya. Konya yolu.
Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar. Hakemin rahatsızlanmasından sonra geçmiş olsun. İnşallah iyi olur. Evet, Furkan kardeşimle beraber izliyoruz maçı. Furkan burada. Furkan selamlar.
İyi akşamlar herkese.
O da sağlam koyu bir Galatasaraylıdır. Gündeme hakim, taktik, analiz, her türlü bilgisi var. Arada onunla arkadaşlar canlı yayın açacağız. Hemen çok kısa Furkan. Ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Yani ben ilk 11'leri gördüm. Jakobs'un dönmesi benim için güzel bir haber. Çünkü biz Jakobs'u aldık kronik sakat diye, ondan sonra bir yıl rapor vesaire çıktı zaten biliyorsun.
Aha. Evet.
Bu da bir tık onu en azından satamayacağımızı hissettirdi. Yani uzun vadede belki bizimle kalacak ya da değerinden aşağıya satılacak bilmiyorum açıkçası.
Evet. Aha.
Yani önümüzdeki sezon nasıl bir kadro planlaması yapılacak, ne yapılacak?
Aha.
Osimhen kalacak mı, gidecek mi? Kalma durumu olursa 75 milyon euro ya da en azından Osimhen'in bütün maliyetini düşününce 100 milyon euroları çok aşacak bir maliyeti olacak takıma.
Evet. Evet.
Kalandan nasıl bir transfer yapacak, ne yapacak bilmiyorken en azından elde Galatasaray'ın son 3-4 sezondur sol bek sağ bek problemini de düşününce rotasyonun bir sol bek kalması lazım.
Evet. Evet. Evet.
En azından Jakobs'un da bu rotasyonda alternatif bir oyuncu olarak kalması. Belki 11'e artık Eren düzenli olarak alır ama en azından rotasyonda Jakobs'un olması, oynaması, biraz daha hazır kalması kalan 8 maç için bizim için iyi olacaktır.
Evet. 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 Evet.
Frankowski ilk defa daha sahada açık olarak deniyor. Yunus'un yerine, Yunus da Barış'ın yerine sola çekerek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki verim alırsa daha sonra ileri uçta bir rotasyon olacaktır o da.
Evet.
Belki bek Kaan Ayhan'da kalır.
Evet, olabilir, olabilir. Arkadaşlar iyi bir kadro. Yani biraz rotasyon var. O yüzden bu maçı ne olursa olsun kazanmamız gerekiyor. Çift kupayla bitirmemiz gerekiyor. Ve sakatlık olmadan İnşallah muvaffak oluruz arkadaşlar. Şu an maç başladığı için çok fazla uzun tutamayacağım. Bir devre arasında bir değerlendirme yaparız bakalım. Konya 40 puan fark var Konya ile bizim aramızda şu an neredeyse. O yüzden enteresan bir rahatlık var Konya'da. Bakalım göreceğiz ne olacak bitecek. Konuşuruz devre arasında. Başladı maç.
Vurdu. Sonrasında top kalecide Deniz'de kalıyor.
Ya bu düşmanlık iklimi son 6-7 senenin olayı aslında biliyorsun.
Defanslar destek verdi. Golcü Kramer.
Evet, evet.
Yani 6-7 sene önce bu kadar bir düşmanlık yoktu.
Yusuf Erdoğan şimdi topla buluştu Yusuf.
Evet,
Fanatiklik
Çok hızlı.
yoktu.
vardı,
Pasını verdi. Etkili geldi.
çekişme vardı ama düşmanlık yoktu.
Tümosan Konyaspor Galatasaray defansı yerini alıyor.
Yoktu, yoktu. Bu kadar yoktu ya.
Guilherme.
Bu kadar yoktu ya. Kanlı bıçaklı oldu ya.
Adil.
Futbolcular bu topçular milli takım topçusu bunlar ya. Milli takım oyuncusu bu adamlar ya.
Bir kez daha Adil topla buluştu.
Ya abi sen bir takımı
Aynı bayrak altında, aynı ülke altında sen o maça çıkıyorsun ya.
Jevtovic.
Bu kadar bölünmemesi lazım ya.
yani diğer kulüp başkanlarının birçoğuyla iş ortaklığı olan bir başkan çıkar da bu takımı teröristlikle,
Galatasaray'ın ön alanda baskısı var.
Evet, evet,
Çıkmakta zorlandı
şerefsizlikle, başka şeylerle
evet,
Konyaspor.
suçlarsa
Şimdi Deniz.
evet,
o düşman iklim bir şekilde yaratılır ama gün gelir devran döner, o düşman iklimi
Yayın üzerinde vurdu topa. O top taca gidiyor.
evet.
Galatasaray kullanacak taç atışını.
Fenerbahçe'nin de başına gelir yani.
Gelir gelir, evet gelir.
İki tek oldu. Az önce duran topta Kramer, şimdi Osimhen.
Ya olabilir bir noktada sen tolere edebilirsin.
Golcüler defansif yönden de katkı sağlıyor takımlarına.
Ama o hakem düşünsene.
Ya burada
Kamuya açık bir alanda çalışıyor ve koşuyor. Devamlı bunun işi bu yani.
burada yani hakem için yani
Ölebilir ya.
Ön alanda bu defa Tümosan Konyaspor baskı
neden olduğuna dair komplo teorisi kurmak
Aha.
yapıyor ama Yunus o topu sahip
istersek
Bravo.
oldu. Şık hareketler.
Evet, evet.
Şimdi sol tarafa gönderdi.
Evet.
Etkili geldi Galatasaray.
Offside yoktur inşallah. Bak. At.
Ceza alanında tehlike Osimhen'e gelecek Deniz'de Kaldı ikinci hamlede topun sahibi Yunus.
Ah, ah be. Ah be. Var ya. Daha cesur oynaması lazım biraz öne doğru ya.
Yunus Akgün. Yunus yerden pasını gönderdi.
Hadi işte vur.
Uzaktan bir şut.
Aferin vur abi.
Nasıl da offside
Bu defa da
Ama
olmadı bari.
Galatasaray tüm hatlarıyla kapandı.
avantaj olsa şu hareketi yapar ya. Hani diye.
Kendi yer alanında tüm hatlarıyla, daha doğru bir ifadeyle Vektovic.
Korkunç ya.
Golsüz eşitlik devam ediyor.
Hani bir de ikinciye boşa denk geldi.
Galatasaray'ın Şalay ile hücumda etkili olmaya çalıştığı anlar var Konyaspor'da az önce.
Orada da yine iyi açamadı. Bak önde 4 kişiyi açıp sen en arkaya...
Osimhen içeride. Victor Osimhen açısı daraldı.
Allah!
Aldı önüne. Osimhen geçti Caner.
Ah be! Geç kaldın ya. Ayağını fazla kaldırdın falan demedi değil mi?
Osimhen'e şut şansı vermedi Adil.
Geç kaldın ya.
Son anda çok kritik bir müdahale.
Ya en zorunu yaptın, kolayını yapamadın ya.
Adil Demirbağ'dan korneri kullanacak Galatasaray.
Baksana. Ah.
Osimhen burada nefis dokundu topa, aldı önüne ama kademeye çok iyi girdi Adil.
Ey be. Orada bak kontrol etmeye çalıştı ya. Gelişini patlatsa Furkan attı ya. Ne jeneriklik gol olur biliyor musun?
Tabii tabii.
Orada kontrol etmeye çalışınca adamlar da Tavşanlı Yiğit Spor değil yani.
Mertens korneri kullanacak.
Yine kötü bir orta açtın ama ya.
Oğulcan bir kafa ondan Galatasaray atağa devam edecek.
Bak bir tane bizim topçu yoktu açtığı yerde ya.
Mertens bekletmeden orta.
Aa!
Çok güzel.
Vur be! İşte bu be! Allah'ına kurban be! Allah be! Allah'ına kurban lan senin. Ne çaktın lan kafayı be?
Galatasaray golcüsüyle öne geçiyor. Galatasaray'ın golcüsü ligde de kupada da takım vuruyor.
Osimhen'im benim be. Bak hiç geldi mi hiç affetmiyor. Geldi mi affetmiyor abi. Ama güzel orta. Bu sefer güzel orta abi.
Geliyor, geliyor. Victor Osimhen.
Öf be.
Dört ortada bir tane tuttu ama.
Çok net vurdu ya. Çok net vurdu.
Evet.
Çok net vurdu ya.
Osimhen'le 1-0 önde Galatasaray.
Davidson vurdu sandım, vuracak sandım. Ulan o kadar net güzel vurdu ki.
Gollerine devam ediyor Osimhen.
Resmen tuttu topu eliyle attı gibi abicim ya.
29 golü vardı şu ana kadar.
Muazzam vurdu ya.
Hem ligde hem kupada hem Avrupa'da.
Of işte güzel orta.
Victor Osimhen'in 30.
Güzel orta.
golü bu.
Oo.
Tam kafasına denk gelmiş.
Bak Davidson es geçti, bomboş kaldı.
Orta Mertens, kafa Osimhen, Deniz'in bakışları arasında top ağlarla buluştu.
Oo, of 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 of. Of. Çok güzel gol ya.
Öne geçti Konyaspor deplasmanında Galatasaray.
Çok güzel. Yani kaleciye bir an bile şey vermedi.
Lig, Avrupa, Kupa.
Fırsat vermedi.
Abdülkerim'e bir şey söyledi.
Osimhen için fark
Ne söyledi
Evet,
etmiyor.
acaba?
bilmiyorum.
Maskeyi bu defa Konya'da çıkardı Osimhen.
Belki de bana uzun atma dedi.
Belki de bravo, bravo, bravo.
Osimhen attı, 1-0 oldu.
Abi kapanan takımı sen uzun toplarla, havadan toplarla açabilirsin.
Galatasaray TÜMASAN Konyaspor karşısında Osimhen'le öne geçiyor. Golü buldu sarı kırmızılar.
En çok biz ve ikinci Konya'ymış biliyor musun?
Osimhen ve arkadaşları büyük sevinç yaşıyor.
Hava topundan gol bulma konusunda ligde.
İşte ekranlarınızda Galatasaray'ın golcüsü, bir dünya yıldızı Victor Osimhen.
Senin Allah'ına kurban ya.
Büyük sevinç yaşıyor.
Helal olsun be.
Galatasaray taraftarı kendilerine ayrılan bölümleri doldurmuşlardı.
Çok güzel vurdu kafayı ama ya.
Golden sonra da bu coşkuyu yaşıyorlar.
Kaleci çıkamıyor bile, fark ettin değil mi? Uçamıyor bile.
Osimhen'le Konya'da öne geçti Galatasaray.
Abi. İşte kalite.
Victor Osimhen en golcü
Bir tane daha vurması lazım.
Evet,
sezonunu
Bir tane daha.
evet, evet. Tabii tabii vurması lazım.
Napoli'de yaşamıştı.
Tabii.
31 golü vardı şampiyonluk sezonunda.
Kalite kalite. İşte düzgün bir ortaya açacaksın.
Bu sezon 30. golünü attı Galatasaray formasıyla ve 2 gol daha sezonun devamında bulması halinde kariyerindeki en golcü sezonuna ulaşacak Victor Osimhen.
Daha Konyaspor Fenerbahçe'den daha uzun dayandı.
Olabilir.
Ama öyle abi yani bak
Galatasaray'ın
Evet öyle.
bir dakika daha geçsin Fenerbahçe o sürede 2 gol yemişti yani.
yıldızı Konya'da da kanatlandı.
Tabii
Öyle düşün.
Üstünlüğü ele aldı Galatasaray.
yemişti. Salah'ı tam Hans cinsi biliyor musun?
Pozisyon ekranlarınızda.
Vücut tipi abisi. Ne uzun ne kısa, tam orta boy abicim.
Şimdi Savic'in
Sağlam.
Tabii tabii ya.
yaptığı faul.
Biraz
Kafes dövüşçüsü fiziği var biliyor musun abicim? Çok sağlam yapar. Bir de bak
dinamik olarak
Günay.
çene kemiğine bak, boynuna bak abicim. Bak yapısına. Sağlam yani.
biraz
Evet, evet.
Torreira.
O biraz daha mesela kilo alsa çok sağlam dövüşçü olur mesela abicim.
Sanchez. Frankowski Torreira.
tabii
Üstün ayağa var.
Tam onun arası yani. Bir tık daha kilo
Abdülkerim.
tabii kaslanırsa
alacak. <coughs> Tam dövüşçü olacak
Kalesine döndü.
hantallaşırsın.
Günay.
fizik yapısı çok ona uygun yani.
Günay'dan.
Tabii tabii.
Sağlam.
Abdülkerim var. Osimhen top.
Vur!
Osimhen temizden döndü.
Allah be!
Net bir gol şansı Galatasaray'a.
İlk anda vursa kaleciyi çıkardı ama. Tutuyor!
Son geçti rakibini avantaja bıraktı Ali Yılmaz.
Tutuyor artık. Anasını tutuyor artık. Bırak bence de oynat.
İkinci çalım düşüncesi Guilherme ve Davinson.
Siktir git. Aa!
Oyun durdu ve kart çıkacak Ali Yılmaz'dan.
Bunlar var ya, bunlar kötü niyetli ya. Orada faul var.
Ali Yılmaz'ın etrafında hem Konyasporlu hem de Galatasaraylı oyuncular var.
Orada faul var. Bunlar var ya kötü niyetli ya.
O noktada yaşanan kısa süreli bir gerginlik ama şimdi oyuncular da sakinleşme çabasında.
Bunlar gerçekten kötü niyetli ya. Bu Konya'ya ne oluyor ya, ben anlamadım ya.
Kart elinde Ali Yılmaz'ın.
Davidson'a mı kart görüyor?
Davinson Sanchez sarı kartı görüyor.
Ama bir önceki pozisyon. Bir önceki pozisyon var. Abi şunu bir göstersenize ya.
Davinson topla çıkarken avantaja bırakmıştı Ali Yılmaz.
Tabii canım yani bu
Pozisyonun devamında top ayağından açıldı Davinson'un ve bu müdahale sonrasında da Ali Yılmaz'dan sarı kart geldi Davinson Sanchez'e.
hiçbir şey yok burada da ayrıca ya. Siktir git amına koyayım.
Konyaspor kullanacak.
Önceki pozisyona kart vermen lazım asıl. Faul vermen lazım yani.
Hala diyaloglar devam ediyor top içerisinde.
Vallahi yok ya. Topa ya.
Adil Ali Yılmaz'ın yanında.
Yemin ederim topa ya. Bak bak bak. Topa biliyor musun?
Ali Yılmaz da Konya. Günay kale vuruşunu kullandı.
Bir tane de Abdülkerim sallayacak abi.
Jevtovic, Davinson, Melih
Şunlara bak ya. Abdülkerim'e küfür ediyorlar. Gavatlara bak ya.
Tabii tabii. Bir tane de Abdülkerim sallayacak.
İbrahimoğlu, Osimhen, Melih ve Osimhen.
Ha girsin götümüze de. <laughs> Osman o.
Osimhen döndü.
Oo! Ver kartı buna da ver.
Melih faul yaptı. Eyzen Osimhen'in kafası nefis.
Allah be! Vur! Vur! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu! <laughs> Torreira'm benim atom karınca be!
Lucas Torreira.
Yalnız Osimhen bir kafa vurdu abicim.
Galatasaray'ın formda yıldızı Torreira.
Görmen lazım ya. Uzaktan kaleci tutamadı.
Yıldızlar sahne alıyor Konya'da.
Yere eğildi, sekti, şey vurdu. Torreira vurdu.
Önce Osimhen, sonrasında Torreira.
Helal olsun be. Helal be.
Dün Galatasaray'la 3 yıllık sözleşme uzatan Torreira bugün adeta bu sözleşmenin bir senedisi gibi golünü de atıyor.
İşte bu yavşaklara atın, atın bu yavşaklara. Siz misiniz Abdülkerim'e küfreden?
Son haftalarda hücumda çok aktifti.
Ha? Harika ya. Bunlara 4-5 atın yavşaklara.
Konyaspor anında da topu bırakıyor Lucas Torreira.
Zorunuza gitti. Şunlara bak ya.
Bu sezon 2 golü vardı.
Şunlara bak, zorlarına gitti biliyor musun?
Kupada atmamıştı, kupada da atıyor.
Tabii tabii tabii.
Ama çok güzel vurdu.
Altın attığı için zaman zaman eleştiriliyordu ama oynadığı pozisyon itibariyle daha ne yapsın, Torreira 3.
Bir Osimhen'in bir kafa vuruşunu görmen lazım bak. Darbeli. Bak Şalay bak bak ne güzel adam bak bak bak.
golünü bu sezon atıyor. Şallay'ın ortası ilk yaşayanlar.
Uyeh be.
Kaleciye vurulan top Lucas Torreira topu ağlarla buluşturuyor.
Oradan atıyordu yemin ederim ya. Bak nasıl sağlam vurdu kafayı görüyor musun?
Galatasaray Tümosan Konyaspor
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bravo.
karşısında 2-0 öne geçiyor sevgili futbol severler.
Girsin size. Hırs yapmışlar ha. Şu an şokta bunlar, ben sana söyleyeyim mi?
Torreira son
Ulan Galatasaray
Tabii canım.
haftalarda rakip ceza sahasında daha fazla görünen isimdi.
şeyle nedir o?
Lemina'nın Galatasaray transferiyle daha fazla önde oynamaya başlayan bir isimdi zaman zaman, özellikle de ligde son dönemde ve Torreira Konya'da da sahne alıyor.
Yedek kadroyla çıktı tabiri caizse neredeyse. Rotasyon yaptı. Bize nasıl rahat rahat bunlar iki gol atıyor diye bakıyorlar şimdi Furkan. Zorlarına gitti şu an. Şunlara bak ya. Ne sanıyordunuz lan? Yine iki Osimhen'den kafa golü, kafa şutu.
Konyaspor atakta Ndao'ya gelmedi.
Biri gol, biri asist oldu resmen.
Şalay. Doğan takımları 2-0 geride ama yine de
Abdülkerim'e küfrederek mi yarattılar onu şey yaptı?
Çocuklar ya.
tribünlerden güzel bir atmosfer kendi takımlarına desteği vermeye devam ediyor Konyaspor taraftarı.
Şaşırdım biliyor musun ya? Sözleşmiş hepsi küfür ediyor.
Orta geldi Kramer'den önce Abdülkerim.
Tabii tabii.
Osimhen dönerken yerde kaldı.
Abi bir kart mı
Ali
Bak
vereceksin artık
Yılmaz
şimdi
yani sana zahmet olacak ama.
pozisyona yakın faul kararı var. Yerde kaldı Victor Osimhen.
Ha? Uyar aynen kart ver.
bir kere mi diyor? Ne bir keresi ya?
Aynen.
Ali Yılmaz da
Lan kaç kere yaptın? Ne bir keresi?
Adil'le diyalogta ki bu ikili şu ana kadar birçok diyaloğa imza
Allah Allah.
Abi
attı.
Ne alakası var ya?
hakem iki tane şey.
Bir kere ayağına vurdu Osimhen'i, düşürdü.
Az önce Konyaspor kulübesinde, Galatasaray kulübesinde hemen düzeltelim. Uğur Yıldız, Sarı Konyaspor'da Endao yaptı ortayı.
Bu var ya, ben sana söyleyeyim. Bugün Konya iyi niyetli değil, ben sana söyleyeyim bak.
Yine Kramer'e gelmeden müdahale savunmada. Bu kez Davinson'dan
Değil değil.
Bak gerçekten iyi niyetli değil ya.
artı 2 oynanacak Konya'da.
Ne yapıyorsun Yunus ya?
45+2 izleyeceğiz.
Bak.
Tutabilirdin sen o topu yani.
Bak gerçekten iyi niyetli değil biliyor musun?
Değil değil.
Radijasevic taçı kullanacak ama
Ben sana söyleyeyim yani.
yerde kalan bir isim.
Ya siktir git yavşak ya.
Konyaspor'da Oğulcan ayağa kalkamamıştı.
Bir de şeyi kavalını tutuyor bir de.
Oğulcan yerde kalınca da noktaya gitti.
Ha bastı ucuna.
Ali Yılmaz şimdi ayakta.
Ha ne oldu? Bak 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 bak.
Oğulcan oyunda devam edecek taçla.
Nasıl zorlarına gidiyor ya? Nasıl zorlarına gitti ya?
Radijasevic tacı kullanacak. Torreira'nın golü tekrar tekrar ekrana geliyor.
Helal sana Torreira'm benim ya. Nasıl zorlarına gidiyor Furkan?
Bodrumspor maçından sonra
Tabii
Farkında mısın?
ligde atmıştı
tabii tabii.
Hani kazanacağız diye kafalarında demek ki şey varmış yani.
Bodrumspor'a karşı, kupada da Konyaspor'a atıyor. Üst üste gollerini sıralıyor Torreira. Konyaspor etkili geldi.
Biz yeneriz diye kendi kafalarında şey vardı herhalde.
Orta savunmaya takıldı. Abdülkerim müdahaleyi yapması olmadı. Kramer'de kaldı.
Şu durdurun şu yavşağı.
Kramer sırtı dönük. Torreira geldi.
Ayıya bak ayıya.
Kramer ve Torreira. Torreira yerde kaldı. Sıradı onu sağına çekti. Osimhen pası gitti.
Hadi hadi hadi.
Önünde boş bir alan. Şalay baktı kaleye.
Vur! Vur!
Şalay.
Vur! Allah'ına kurban be! İşte bu be! İşte bu lan! İşte bu lan! Aferin lan!
Roland Şalay çok uzaklardan buldu hedefi.
<laughs> Aferin be! Vur oğlum, gördük ya! Vur be! Allah'ına kurban be! Yürü be!
Şalay. O da sahnede Konya'da.
Helal lan sana be! Yürü be!
Galatasaray farkı ikinci yarının hemen başında 3'e çıkarıyor.
İşte bu!
Yapıştır.
UEFA Avrupa Ligi'nde 2, ligde bir golü vardı.
5-6 atalım, gözdağı verelim.
O da kupada golle tanışıyor.
Herkese gözdağı verelim.
Hala bir tane Abdülkerim'den bekliyorum hala.
Bu sezonki 3. golünü atıyor Şalay.
Of, Abdülkerim de atsın bunlara.
İşte Şalay böyle baktı kaleye.
Abi o kadar açık ki. Ya Allah be.
Uzak mesafeden vurdu.
Ayağına çarpmış. Olsun olsun.
Kaleci Deniz'i avlıyor.
Ayağına çarpmış.
Yine defansa çarpan top kontrolünde
Çünkü bombeli fark ettim.
Evet evet.
kaldı. Kaleci Deniz.
Dedim ki bombelendi.
Şalay'ın şutu ağlarla buluştu.
Olsun olsun.
Diğer tarafa da gitse çıkaramazdı şu an o kaleyi.
47. dakikada Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında.
Çarpmasa da vururdu onu. Atardı. Çok sert vurdu çünkü.
Konya'da skoru 3-0 yapıyor.
Bomboş ya.
Golün adı bu defa Şalay.
Bomboş. Osimhen'im görüyor musun? Asisti yaptı şu an.
Perdeyi Osimhen açtı. Devamını Torreira getirdi.
Helal sana.
İkinci yarının başında da Şalay sahne
Helal sana be.
Hala bir
alıyor
Aferin be.
şeyler atıyor ya.
Konya'da.
Çünkü dedim ya sana Furkan maçın başında.
Robert Şalay
Tabii tabii.
Salah gol bulabilir diye. Çünkü çok önde oynuyor.
onun da giden
Bunlara iyi oldu. Niye biliyor musun? Çıkıyorlar ya. 5-6 kişi bize basıyor.
Evet evet.
Basın.
Jevtovic,
Dedim yani bunlar çıktıkça biz çok pozisyon buluruz diye.
Yorulacak birazdan. Daha da yorulacak.
Basın hadi bakayım. Basın basın.
Pedrinho.
5-6 bunları anasını ağlatalım.
Pedrinho'dan topuk pası, top oyunu. Yusuf'tan orta, Kramer hareketli ama top Günay'da.
Bravo bravo bravo. Bravo be. Helal be sana.
İki değişiklikle başlamıştı Konyaspor ikinci yarıya.
Çok güzel başladık var. Oo 10 numara. At 4 5 6.
Jevtovic ve Prip oyuna dahil olmuştu.
Hadi edin edin küfür edin hadi edin.
Ama golü bulan Şalay ile Galatasaray oldu. Endao, Jakobs, Şalay,
Bak niye? Aa vur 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 vur.
At.
Mertens pas bekliyor.
Aa!
Şalay Mertens'e doğru. Savunma girdi araya.
Ah be. İyi deneme ama.
Geç kaldı ama var ya, eğer başta görse Mertens'i kaleye sokardı var ya topla.
Top dışarıda. İkinci yarıya da etkili başladı Galatasaray.
Abi adamlar 7-8 kişi basıyorlar neredeyse ya.
Mertens'e yerden.
Aa!
Mertens iyi düşündü ama savunmada Endao.
Ananı avradını iyi düşündü ama çok sert hızlı gitti.
Bırakmak istedi Osimhen'e. Deniz. Biraz da
Uğurcan sol tarafa gönderdi.
Açık.
Yusuf Erdoğan, Yusuf yerden ceza alanına gönderdi.
Ulan diyordum bunlar Konya iyi savunma yapıyordu.
Gol pozisyonu, top ağlarda gol!
Offside yok mu?
Ben de onu merak ediyorum şimdi.
Konyaspor golü buldu. Pedro'yu attı. Skor 3-1 oldu.
Allah Allah baksana.
Gol, gol, gol!
Hoşlarına gitti bir ya. Aa, acaba.
Konyaspor bu iş burada bitmedi. Ben bu maçı bırakmam mesajını gönderiyor adeta.
Ha? Bir kere. <laughs> Bir kere gel.
Tribünlerde büyük sevinç yaşanıyor. Oyuna ikinci yarıda girdi.
Anası Konyalı herhalde.
Golünü işte yeniden izliyorsunuz. Böyle
Ama
Offside abi.
attı.
offside abicim ya.
Defans arkasına atılan top. Son Galatasaray Jakobs'la hemen
Çık ya.
Aha.
kullandı. Mertens dışarıya çıkardı.
Ha vur!
Şalay çekti.
Allah'ın adına vur!
Baktı.
Allah! Lan kanıtım! Dur kanıtım! Kanıtım bunlara! Lan lan! Kanıtım! <laughs> Maça bak!
Bir gol daha buluyor. İtirazlar var.
Konya!
Bu ne ya? Pislik gibi. Gol atalım la.
Var mücadelede.
Lan adamın ayağı dışarıda, dışarıda göt veren.
Guilherme itirazını sürdüren isimler arasında taç atışının yanlış taraftan atıldığı yönünde bir itiraz söz konusu, onu da belirtelim.
Mal mısınız mal? Oha! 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 Lan kamerada görünüyor lan.
Recep Hoca da dördüncü hakemin yanında değerlendirecek bu pozisyonu.
Oha! Oha ya.
Burada
Oğlum neyi değerlendirecek dışarıda lan?
top kimden çıktı? Galatasaraylılardan mı, Konyasporlulardan mı? Taç atışı hemen kullanıldı. Şalaye dön açtı önünü.
Ne güzel yatırdı be. Eh be şalayım benim be.
Baktı kaleye, sonrasında da gol oluyor.
<laughs> Vallahi hacca gönderdi ya Allah.
Solo bir performans Roland Sallai'den önce uzaktan kaleyi buldu. Sonrasında da ceza sahasına çalımlarla girdi.
Ha bir de bakacaklar da sözde iptal edecekler ona artık.
Golünü attı Sallai.
VAR'da bakacak bir şey yok lan, buradan görünüyor ya.
Galatasaray farkı çok kısa bir süre içerisinde yeniden 3'e taşıdı.
Ne güzel, ne güzel eğlendik abi.
Konyaspor şimdi kendi alanda topun sahibi Adil.
<laughs> Haydi haydi.
Topla birlikte mesafe kat etti.
Sen dedin ya bunlar 2-3 gol daha atmamız lazım ya.
Sonrasında Filip'i topla buluşturdu. Filip tekrar Adil oynadı.
Adamlar savunma yapmadan diyorlar ki hücumda biz size basalım ama siz atın biz de atalım diyorlar yani.
3 Vurdu Günay.
Ya Allah! Helal lan Günay.
Pozisyon devam ediyor.
Ona! O neydi lan?
Yusuf topla buluşan isim. Yusuf Erdoğan.
Lan Günay ne uzandı Furkan?
Torreira kademeye girdi.
Çok iyi uzun kanka.
Anam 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 anam.
Pas bağlantısını kesti ama o top kimde kalacak? Sekti o top.
Anam anam anam.
Kaleci Günay onun kontrolünde out'a gidiyor.
Helal Günay inanılmaz çıkardı ya. Sen ne yaptın öyle ya?
İşte az önce yaşananlar, Pedrinho böyle vurdu, Günay böyle kurtardı.
Ya Allah. Sen ne diyorsun ya? Ya be.
Berkan oyuna girmek için hazırlık yapıyorlar. Lemina kenara geliyor.
Haydi haydi sok sok hadi şu çocuğu da sok ya bırak.
Ben bayağı Berkan'ı da beğeniyorum ya bu arada.
Ben de severim Berkan'ı. Hadi Berkan haydi. Abi 4 olmuş daha mı oynatacaksın?
Berkan Kutlu oyunda.
Baksana 60'a gelmeden 4 olması harika oldu ama.
Ahmet Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk.
Hadi Ahmet'im. Şalay ne yatırdı Furkan be? Ya Allah. La!
Oyun tekrar hareket.
Bir değişikliğe daha gidecek.
Konya yolundayız Konya.
Ali Yılmaz taç kullanıldı var.
Aa!
Osimhen sprinti arttırdı bir anda ama Deniz Osimhen takipte topu aldı Victor Osimhen.
Lan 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 lan. Osimhen az koşsa alır. Anam anam anam. Anam.
Osimhen gidemedi. Takibi yaptı, topu aldı ama sürükleyemedi Osimhen.
Ya var ya kaleciye diye girmedi ha. Girse alırdı kaleciden onu.
Uzun bir pas Luka Prip'e.
Kaleci de kaldı böyle.
Prip kontrolü sağladı.
Tabii tabii o sakatlanmak şey yapmak istemiyor ya orada.
Jakobs karşısında pas aktardı. Bu bölümde Konyaspor'un baskısı var. Aleksic başlattı hemen oyunu.
Baskısı mı?
Bunlar şey 4-1'lik olan maçı kafa
Günay eliyle bıraktı Şallay'e. Mertens Torreira'yı gösterdi.
havadan top atarak 4-2, 4-3, 4-4 falan mı yapacaklar acaba?
Şalay top hala onda. Şöyle bir çekti. Baktı arkadaşlarına.
Öyle mi düşünüyorlar havadan top atarak?
Döndü geriye Jakobs.
Geleni bana gülüm, geleni oradan
Cuesta.
Ya atıyorlar böyle bir hata
Sanki maç beraberlik ve 90 artılardaymış gibi.
Günay'dan Davinson'a.
mata yaparlarsa şey yaparız gibi düşünüyorlar büyük ihtimalle de.
Torreira yaklaştı. Lucas Torreira alamadı.
Evet ama Osimhen'i unutuyor bunlar biliyor musun?
Çok istekli, çok arzulu.
Ben sana söyleyeyim.
Skor 4-1 ama Osimhen'in enerjisi bitmiyor.
<laughs> Abi daha dakika 60 Furkan'ım.
Tabii tabii tabii.
Daha dakika 60 60 yani.
Endao. Deniz.
Yalnız yani taşak kebabı yaparcasına bir goldü ya o şey. Taçtan <laughs>
Konyaspor tacı kullanacak.
Gonya yolundayız Gonya.
Filip.
Gonya yolundayız.
Davinson.
Allah be.
Davinson Sanchez.
Bu nedir ya?
Topu taşıdı Davinson.
Son hareketlendi.
Bak arkada adam var.
Topla buluştu. Cezaları girdi. Sıyrıldı rakibine.
<laughs> Rahatlığa gel.
Pasını verdi.
Allah be.
Mertens istediği vuruşu yapamıyor.
Mertens sen ne yapıyorsun ya? Osimhen'in rahatlığını gördün mü? Adamı gönderdim nasıl gitti zaten.
Çok kötü bir vuruş Mertens'ten. Galatasaray Osimhen'den geldi o destek.
Uy!
Osimhen vurdu dışarıya.
Os, os, os.
Şimdi ona doğru Kramer hızlı. Kaleci Günay ceza sahası dışında kafayla müdahale yaptı.
Bravo, bravo, bravo Güney'im benim ya.
Ceza alanına gönderdi.
Ananı!
Osimhen hareketlendi. Osimhen aşırtma bir vuruş, top dışarıya gidiyor.
Yok offside, offside var. Offside.
Yok vermedi offside.
Out.
Victor Osimhen Galatasaray yıldızıyla 5. gole yaklaştı ama çerçeveyi bu kez bulamadı Osimhen.
Göstermedi ya. Offside değil mi ya o?
Melih.
Abi nasıl pozisyonlar gelişiyor?
Bir top aldı.
Kamera yetişemiyor biliyor musun?
Destek Endao'dan.
Aa! İçeri biri girdi.
Sahada ciddi bir
Lan!
Ne oluyor? Hakikaten ne oluyor?
taraftar var ve güvenlik görevlileri.
Allah Allah!
Jakobs pas bekliyor şimdi savunmanın arkasına Jakobs'a etkili çıktı Galatasaray 5.
Bravo, bravo, devam, devam, devam. Gol atın. Lan at golü.
gol şansı Jakobs vurdu Deniz.
Allah Allah. İçeri atsana pası ya.
Ayağıyla çıkardı Deniz. Atak devam edecek Yusuf.
Jakobs ya sen de ya.
Uğurcan.
Dursun Özbek öyle mi? <laughs> Küfür ediyor Dursun Özbek.
Bir sakatlık.
Bravo.
Bıraktı.
Of.
Ahmet buluştu.
Haydi.
Ahmet Kutucu gidiyor.
Haydi.
Ahmet Kutucu vurdu, top
Vur. Vur. Ah
Amına kodum be.
dışarıya gidiyor.
be. Ahmet be.
Net bir pozisyon Galatasaray adına.
Yapma gözünü seveyim. Çok, senin çok gol atmanı istemiştim girdikten sonra ya. Çok güzel pas ya.
Harika bir pas. Ahmet Kutucu böyle hareketlendi.
Muhteşem pas ya.
Böyle vurdu.
Ah be Ahmet'im ya.
Top out'a gitti.
Biraz daha çapraza sürseydim be kardeşim ya.
Aynen öyle.
Kaleyi de tutmamış çünkü. Kaleyi tutsa
Tabii.
Berkan.
kaleyi tutmuyor yani.
Araba.
Son 5 maçı sadece gençlerle çıkmayı düşünüyormuş.
Frankowski orta şans yerden ceza alanına gönderdi.
Olabilir. Lan offside olmasın lan!
Yusuf gol pozisyonu, top alanda gol.
Offside bir dakika. Offside var mı orada?
Ben anlamadığımdan duruyorum şu an.
Abi şu an offside var mı?
5-1 oldu. Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında skoru 5-1 yapıyor.
Offside var mı yok mu?
Yusuf Demir.
Bir gol daha buldu Galatasaray Konya'da.
Offside var mı yok mu?
İşte Galatasaray'ın 5.
Şu offside'da değil miydi?
golü.
Yok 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 ya, değil abi. Kaldırmış elini ama
Frankowski ile başladı atak.
Torreira ya.
Yusuf Demir son noktayı koyan isim oldu. Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında 5-1 yapıyor.
Çünkü Mertens orada yırtık dondan çıkar gibi çıktı ya, ondan bir an korktum. Hakem de şaşırdı. Nasıl dedi gol oldu ya? Nasıl bakıyor Torreira? Hı?
Bir sakatlık ki sevinç 5. golü böyle kutladı sarı kırmızılı yedek futbolcular, kulübedeki oyuncular.
Helal olsun. Konyalı bir de arkadaki Konyalı da böyle yapıyor. <laughs> Seyirci bir de böyle yapıyor bizimkiler.
Bir sakatlık olduğu için oyun durmuş durumda.
Şu Konyalı'ya bak, Konyalı'ya bak.
90 artı 2. dakika.
Furkan, Furkan.
Galatasaray adını finale yazdırıyor.
<laughs> Şu mezara bakıyor gözü.
5-1 önde sarı kırmızılılar.
Bir gözü mezara bakıyor.
Artık maçın bitmesini bekliyor sarı kırmızılı taraftarlar. İlk düdükle birlikte deplasman tribününde hiç susmamışlardı. Gollerden sonra o tezahüratın dozu da arttı. İşte Galatasaray taraftarı kupada finali böyle kutluyor. Edecek Tümosan Konyaspor.
Bayağı umutları varmış gibi ha. Enteresan.
Garip bir motivasyon ya abi.
Değişik bir motivasyon.
<laughs>
<laughs> Tuhaf değil mi ya?
Bir sakatlık vardı. O yüzden oyun biraz daha uzadı. 90 artı 3.
Ben anlam veremedim yani bunlardaki olayı.
dakika tamamlanmak üzere.
Ne aldınız siz?
Şimdi sol tarafa atılan top.
Osmanlı kuvvet macunu mu aldınız?
Etkili geldi Tümosan Konyaspor.
Ne yaptınız orada?
Takımlarına güveniyorlarmış demek ki ya.
Galatasaray defans yerleşiyor.
Vallahi Mevlana'nın özel iksirini mi buldunuz siz maçtan önce?
Yusuf.
Asterix ile Obelix gibi bunları içip içip. <laughs>
Metehan.
Mevlana'nın özel herhalde bir kuvvet macunu şeyi aldılar bunlar.
Olabilir.
Son düdük geliyor. Galatasaray finalde.
Bravo be.
Sarı Kırmızılar Tümosan Konyaspor'u deplasmanda 5-1 mağlup ediyor.
Vallahi bravo ya. Helal be size be. Takım budur işte bak nasıl çıktılar.
Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükselen ilk takım oluyor.
Abdülkerim'i şey yapın ya. Üçlü çektirmeyin, Abdülkerim'i yollasınlar.
Evet evet, bence de bence de.
Büyük sevinç Galatasaray'da.
Beşi.
Çeyrek finalde Fenerbahçe'yi saf dışı bırakan, gruplarda Konyaspor'un ardından grubu ikinci sırada bitiren Galatasaray, yarı finalde de Tümosan Konyaspor'u 5-1 mağlup ediyor ve 14 Mayıs'ta oynanacak finalin biletini Konya'da alıyor Galatasaray.
Beşi kutlasınlar. Bir de çeyrek finalde Fener'i bunlar şey. Bu da ilginç mesaj ha ama. Çeyrek finalde bunlar Konya'yı eliyor. Fener'i eliyor. Biz bunlara sonra 5 atıyoruz.
Ha.
Osimhen taraftarına doğru gidiyor. Büyük sevinç yaşıyor Galatasaraylı futbolcular.
Evet evet.
Kısa bir ara, yeniden birlikte olacağız Konya'da.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Niye reklam yapıyorsun?
Nerede kötü adamlar?
Kötü adam yok Demirel. Yavaş internet var.
Millet
Herkes aynı anda
Muah.
millet.
giriyor, takım.